Peygamberimiz veda haccından sonra kimin benden hakkı varsa gelip alsın diye sahabe-i kirama söylüyor. Bir tane sahabe hemen çıkıyor. Ya Resulallah, siz bana bir kırbaç vurmuştunuz diyor peygamberimize. Ben kısas yapılmasını istiyorum. Peygamberimiz de tabii diyor, buyur diyor. O sahabe geliyor peygamberimizin yanına. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ya Resulallah, benim o zaman üstümde gömlek yoktu.
Evet.
Siz bana vurduğunda. Peygamberimizin ona vurması da şudur. Çok şakacı nükteden bir sahabe olduğu için Peygamberimiz de hafif ona dokunmuştur bir mecliste. Hani birazcık aşırıya gittiği için. O yüzden bir kısas söz konusu. Yoksa Peygamberimiz hani sert bir darbeyle öyle haksız yere bir şey yapmamıştır yani.
Kesinlikle. Mümkün mü?
Şimdi sahabe de bunu söyleyince Peygamberimiz gömleğini çıkarıyor. Peygamberimiz gömleğini çıkardıktan sonra o sahabe tabii uyanık. Peygamberimizin sadrından öpüyor. Ya Resulallah diyor, ben bunun için istedim diyor.
Evet. İstemiştim.
Yani hakkını helal ediyor tabii. Yani buradaki peygamber de olsa alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamberimiz gibi, yani peygamberlerin efendisi, insanların efendisi gibi bir insan da olsa bakın kul hakkı karşısındaki tutumuna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kes duruşuna.
Orada binlerce sahabenin huzurunda hakkı neyse gelip almasını söylüyor sahabe.
Kesinlikle. Evet.
İşte bu bizim için çok büyük bir örnektir.